Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Noob Train oynuyoruz ve ben Trollmosyon. Evet, şimdi oyuna giriyoruz. Ve arkadaşlar, oyunda ne yapılıyor dersiniz? Hemen sizlere göstereyim. Biraz ileriye gideyim. Buraya bir yazı yazıyorsunuz. Ve burada birkaç tane noob çıkıyor. Yani yazdığınız sayı kadar noob çıkıyor. Burada boyutunu yazabiliyorsunuz. Burada da istediğiniz kimse, yani başka bir birisini yazabiliyorsunuz. Mesela kimi yazayım? Kuzenimin hesabını yapacağım. Evet arkadaşlar, kuzenimin hesabını yaptım. Bir ilk hesabını. Sonra burada bir sürü, yok, 10 tane Roblox Pro Boy 58 var. Güney. Bir saniye. Arkadaşlar, bu da kuzenimin ikinci hesabı. Bir dakika. Evet, bir sürü 1.98 boyluk trollmasyonlar var. Evet, trollmasyonlar. İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Bir saniye. Evet, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri. Saldırın. Hemen gelmeyin. Bu ne ya, adam nereye? Bir dakika. Çok komik bir şey yapacağım. Saatte 1 kilometre hız.
100 yaptım. Yine eskisine göndereyim. 100 tane yaptım. Daha da artıyor. Hemen göstereyim. Bu kadar sanırım. Gelin. Saldırın. Evet, bir tane asker ordusu. Saldırın. Ne oluyor? Bu ne? Havada uçan bir sürü trollmosyon ailesi. Bir dakika. Bu ne? Yağmur gibi. Evet, trollmosyon ailesi. Bir dakika. Şunu bir 24 yapalım. Tam YouTube'da takipçi sayısı. Evet, Trollmosyon TV ailesi. İlk hedefiniz Enes Batur'un evidir. Saldırın.
Evet, Enes Batur'un evini soymaya gidiyoruz. Şaka yaptım. Enes Batur bunu duymasın. Yok artık. Yok biri. Bu ne, daha çıkamayanlar var. Ne oluyor Trollmosyon ailesi? Adam nereye gitti? Ya ne oluyor? Oo, bunlar daha zıplıyor. Oho, daha gelmeyenler var. Tamam. Evet. İlk hedefiniz benimdir. Beni kovalayın. Bir dakika, sonra burada benimle beraber var. Evet, şu anda beni takip eden 24 kişi oldu. Askerler, ilk hedefiniz Trollmosyon'un kendisidir. Saldırın. Kendimi savaş attım. Şu anda her yer Trollmosyon. Bir dakika, 25 yapmayayım. 95 yapayım. Evet arkadaşlar, oyunu sevdiniz mi? Eğer oyunu sevdiyseniz her like, her abone ve her bildirim zilini açmak tam 1 lira. Şaka. Oo, daha var. Evet arkadaşlar, burada evet, şimdi video burada bitmiştir. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın.